Sportaküs TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ercan ve bugün Sportaküs TV'de Süper Lig'in iki tane çok değerli forvetiyle karşınızdayım arkadaşlar. Mostafa Mohamed ve Aboubakar karşınızda bugün 11 vs 11 videosuyla karşınızdayım tabii ki de. Şöyle bir hatırlatma yapacağım arkadaşlar sizlere. Güzel bir seri gelecek. Mostafa Mohamed, Aboubakar, Samatta, Trabzonspor'da Canini olabilir, Afobe olabilir, ona bakacağız. Bunlar dünyanın en iyi forvetlerine karşı oynayacaklar. Güzel bir içerik olacak. Onu da kanalımıza çok kısa bir süre içerisinde bulabilirsiniz. Onu da hatırlatmak istiyorum sizlere arkadaşlar. Evet, genel ayarlardan şöyle bir hemen süperstar alıyorum arkadaşlar. Mustafa Muhammed'i aldım. Biliyorsunuz onun overall'i biraz daha düşük. Bu yüzden Mustafa Muhammed'i aldım. Karşımda Beşiktaş'ın golcü futbolcusu, bu sene 12 gol attı yanılmıyorsam. Güzel bir istatistik yakaladı. Mostafa Mohamed de 2 maçta 2 golle oynuyor. Fenerbahçe'ye gerçekten çok klas bir gol attı. Kendisini de tebrik ediyoruz. Çünkü 23 yaşında ayaklarına, bileklerine bu kadar hakim, son vuruşları iyi, kafa hakimiyeti yüksek bir oyuncu olduğunu iki maçta bize gösterdi. İnşallah şımarmadan Türk futboluna katkısını artırır diye düşünüyorum. Aboubakar zaten bildiğimiz bir oyuncu. Sakatlık problemi olmadığını ispat etti ve şimdi karşısında Mostafa Mohamed var. İki futbolcunun kapışmasında bakalım kim önde gelecek arkadaşlar. Güzel bir karşılaşma bizi bekliyor ve başarılar diliyoruz iki takıma da. Ben Mustafa Muhammed'i yönetiyorum arkadaşlar. Onu hatırlatmak istiyorum. Şimdi Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed'in pası 3 numaralı Mustafa. Mustafa şimdi aldı. Bu arada Vincent Aboubakar, Mostafa Mohamed, Vincent Aboubakar, Vincent Aboubakar çık Mustafa. Çıktı Mustafa. Mostafa Mohamed gerçekten kalede de hızlı çevik bir adam olduğunu güçlü kollarıyla ispat etti. Şimdi Mostafa Mohamed pası 10 numaralı Mustafa. Aradan nefis bir pas. Şimdi geçerse tehlikeli bir pozisyon olabilir. İçeride bir arkadaşlar şut, 1-0. 10 numaralı Mostafa Mohamed attı golünü, 1-0. Çok güzel bir atak. Organize şekiller. Organize bir atak. Ve işte şurada 10 numaralıyı gördü. Müthiş çevirdim ve Vincent Aboubakar çaresiz kaldı bu pozisyonda. 1-0 önde Mostafa Mohamed, Aboubakar. Bakalım nasıl bir reaksiyon gösterecek. Hep birlikte göreceğiz. Şimdi Vincent Aboubakar. Aboubakar pası. 11 numaralı Aboubakar. Şimdi şut! Nefis bir gol! Nefis bir gol Vincent Aboubakar. Aboubakar, Aboubakar. Nefis bir gol attı.
Şöyle filtremi düzelteyim ben de o arada. Yani gerçekten muazzam dehşet bir gol geldi Vincent Aboubakar'dan. Beklemiyordum. Aslında böyle bir şut beklemiyordum. Gerçekten tam 90'a müthiş bir gol attı. Şimdi skor 1-1. Mostafa Mohamed tekrar başladı maç. Mostafa Mohamed pası geriye Vincent Aboubakar. 1-1 beraberlik. Vincent Aboubakar aldı. Şimdi içeriye Vincent Aboubakar offside'a düşürdüm. Vincent Aboubakar'ı offside'a düşürdüm. Aboubakar bize zeki adamız, öyle bakma. Sen zekisin ama biz daha az şey sayılmayız yani. Hinizdir o konularda. Mostafa Mohamed. Aboubakar çok güçlü gerçekten. Evet. 9 numaralı Aboubakar'dan pas 11 numaralı Aboubakar'a. Kapatma çabasındayız şimdi oraya. Nefis şut Aboubakar. Abu bakmaz, Abu atar diyor. 2-1 dakika 16. Golcülerin karşılaşmasında gol sesi susmak bilmiyor. Vincent Aboubakar gerçekten klas bir gole imza attı. <clears throat> Evet. Şimdi skor 1-1'di, 2-1 oldu arkadaşlar. Kısmet artık, bakalım nasıl olacak hep birlikte göreceğiz. Mostafa Mohamed. Mostafa Mohamed paslaşmalar güzel. 10 numaralı Mostafa Mohamed şimdi bayağıdır oynarım bu 11 vs 11'i. Aboubakar kadar uyanığına çok denk gelmemiştim yani bilgisayar olarak. Her yerden vurarak golünü attı. Şimdi Vincent Aboubakar. Aboubakar 23. dakika. Arkasını döndü Aboubakar, çalımını attı. Vincent Aboubakar. İki kişiden kurtardı topu. Şimdi yine bir şut pozisyonu arıyor. Yine vurdu. <laughs> Vincent Aboubakar her fırsatta şutlarını çekmeye devam ediyor. İşimiz çok zor. Atağa çıkmakta zorlanıyoruz. Vincent Aboubakar bir stoper gibi oynuyor arkadaşlar. Onu geçmekte güçlük çekiyor Mostafa Mohamed ama hava toplarında etkili diyecektim. Onu da aldı Aboubakar. Şimdi Mostafa Mohamed. Mostafa Mohamed. Paslaşmalar nefis. Ben de vuracağım. Ben de vuracağım. Şut <laughs> Aboubakar. Aboubakar nefis kurtardı. Yaptı ortasını. Muhammed vurdu. Aynı güzellikte Vincent Aboubakar topun sahibi oldu. Bu arada uzaktan vurma işi de yattı arkadaşlar. Yattı bizim nohutlu pilav işi. <laughs> Vincent Aboubakar sol tarafta şimdi gönderdi. Mostafa Mohamed bravo sana. Mostafa Mohamed. Mostafa Mohamed gerçekten Aboubakar savunmasını aşmak çok zor. Gerçekten defans mı olsaydı diye düşünmeden edemiyorum arkadaşlar. Şu ana kadar uzun zamandır 11 vs 11 oynarım. Ancak bu kadar defansta etkili bir santrafor görmemiştim. Yani geçmekte çok <laughs> zorlanıyorum. Kale gibi karşısına duruyor insanın. İlginç.
Beşiktaşlı futbolcu geliyor şimdi 55. dakika. Gerçekten tekniğine çok güveniyor. Şut çektirmememiz lazım dediğim anda bir gol daha Vincent Aboubakar'dan. Vincent Aboubakar sonrasında da taklasını attı. Vincent Aboubakar. Önünü açmamak gerekiyor ama gerçekten imkan yok. Çok iyi. Kendi açıyor yani, biz bir şey yapmıyoruz. Ve şimdi skor 3-1 oldu. Mostafa Mohamed, sadece dokundum ya. Sadece dokundum ama moral bozukluğu da işin içine girmiş olabilir. Vincent Aboubakar. Mostafa Mohamed kapatma çabasında Vincent Aboubakar'ın önünü. Vincent Aboubakar. Aboubakar. Mostafa Mohamed. Şimdi sağ taraftaki boşluğu gördü. O da içerideki boşluğu gördü. Mostafa Mohamed. Mostafa Mohamed <laughs> direkten döndü. Hiç pozisyon. Şut. Yine kaleci. Yine kaleci. <laughs> Kaleci. Müthiş bir kurtarış. Ben buna ne yapayım? Ben buna ne yapayım? İşte tekrar izliyoruz. İşte tekrar. Önce direkt. Aboubakar uzaklaştıramadı. Bir şut daha. Vincent Aboubakar. Çizgide durdu top. İnanılmaz. Out. Şimdi Vincent Aboubakar'a doğru. Vincent Aboubakar. Saçmaladım. Saçmaladım. Hayır. Müthiş müdahale. Müthiş müdahale. Müthiş müdahale. Şimdi Mostafa Mohamed geçmiyor. Mostafa Mohamed geçmedi. Şimdi tekrar. Tekrar Aboubakar'a çarptı top. Hemen uzun. 86 oldu artık. Mostafa Mohamed Aboubakar söktü aldı. Topu da taca vurdu. 87. dakika. Mostafa Mohamed en azından bir gol diyor. En azından bir gol diyor Mostafa Mohamed ama gerçekten Aboubakar etkili oynuyor. Mostafa Mohamed de aldı. Şimdi Mostafa Mohamed yerden orta. Şut dışarıda. Neler kaçtı. Neler kaçtı. Neler kaçtı. Bunlar kaçıyor işte. Bunların kaçmasının benimle bilgisi yok. Dakika 90. İnanılmaz bir maç oldu. Ve gerçekten bir daha pas hatası. 90+2. Bari olmasın. Her yerden vuruyorsun Aboubakar. Her yerden. Kalede kaleci olmadığını anladı. Her yerden vuruyor bilgisayar. Uzun gönderecek Mostafa Mohamed. İndirirse belki bir pozisyon olur. Farkı indirme durumu olur. Şimdi yaptı. Pasını verdi. Aboubakar çok güzel oynadı defansta. Yani defansta çok iyi oynadı. Hiçbir şey yapamadım.
Tebrik ediyoruz. Mostafa Mohamed 1, Aboubakar 3. Maçın skoru, iki takımı da tebrik ediyorum gerçekten. İkisi de çok iyi oynadılar. İkisi de ligimizin güzide takımlarının güzide oyuncuları. Hepsi hayırlı olsun diyorum. Tabii ki de eğlence amaçlı çekiyoruz bu videoları. Umarım siz de 10-15 dakikalık bu bölümde eğlenmişsinizdir. Sakatlıksız uzun bir Türkiye kariyeri, sonrasında isterse Avrupa kariyeri gönlünce olsun iki futbolcunun da. Herkese çok teşekkür ediyorum bu videoyu izlediği için. Twitch'ten beni takip edebilirsiniz. Discord grubumuza katılabilirsiniz. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmazsınız diye düşünüyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Olur ya belki görüşemeyiz. Günaydın, iyi günler ve de iyi akşamlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkürler. Bay bay. Radamel Falcao.
Evet, vur artık.
Radamel Falcao.
Vur be.
Falcao. Çok iyi. Sapınaru. Sapınaru. Hocam. Hocam. Sapınaru. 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 Sapına kadar. Sapına kadar.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar.